Merhaba, ben Güldane Berk. Mevlana der ki, karşına duvar çıktığı zaman sinirlenme ey dost. Çünkü ancak bir duvar varsa pencereler açılabilir ve ışık ancak böyle içeriye gidebilir. Bazı düşünürler de aldığımız yaralardan, tabii manevi yaraları kastediyorlar, aldığımız yaralardan besleneceğimizi, şifalanacağımızı söylerler. Yani sözün özü, problemler varsa o problemlerden faydalanabileceğimizi, güzel sonuçlar çıkarabileceğimizi söylemişler. Peki bu her zaman mümkün mü? Bu bizim probleme bakış açımızla doğru orantılı olarak değişiyor. Eğer probleme odaklı yaşıyorsak o zaman sadece problemi büyütüyoruz. Problemi nasıl çözebilirime odaklanırsak o zaman da çözümler üretiyor ve hayattan dersler alıyoruz. Mucizevi tecrübelere sahip oluyoruz. Vaktiyle bir padişah sarayın yolunun üzerine bir taş koymuş. Ve demiş ki görelim bakalım bu taşı buradan kim kaldıracak? Vezir-i Azam gidip taşa bakar. Bu taşı buraya kim koydurmuş, ne zaman koyulmuş, niye koyulmuş, nasıl koyulmuş diye sorular sorar ve komutanı çağırır. Komutan da gelir, buraya bunu kim koymuş, neden koymuş, nasıl koymuş, askerleri ülkenin dört bir tarafına göndereyim de cevap bulayım diye askerleri ülkenin dört bir tarafına göndermiş. Kadı gelmiş, öteki gelmiş, beriki gelmiş fakat taşı hiç kimse kaldırmamış. Derken bir köyden, saftan, iyiden bir efendi gelmiş. Köylü efendi derler yani. Gelmiş ve yolun ortasındaki taşı görünce alışık olduğu üzere taşı yoldan kaldırmaya çalışmış. Bir omuz atmış, elleriyle, dizleriyle itikleyerek taşı yoldan çıkarmış. Gelene geçene zarar verir bu taş. Birinin hayvanına, birinin aracına, birinin ayağına dokunur. Taş olursa yol üzerinde kaldırmak gerek diye de söylene söylene kaldırmış. Padişah olup biteni izlemektedir pencereden. Adam taşı epey yuvarladıktan sonra dönüp bakar ki taşın altında küçük bir çukur var. Çukurun içerisinde bir şeyler var. Elini atar, bir kese altın. Ve kesenin üzerinde de bir not. Bu kesenin içerisindeki altınlar taşın altına elini sokana padişah hazretleri tarafından hediye edilmiştir. İşte problemi gördüğümüz zaman problemle gerçekten uğraşırsak ve problemi çözme yollarını ararsak, yani taşın altına elimizi sokarsak mükafatı çil çil altınlar olacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.